Benim sanatçım güzel, değişik, egzotik tatlar tatmalı ya.
Yapıyorum ve yediriyorum.
Ümit Usta çorba yapmış. Ümit Usta nohutlu pilav yapmış. Bunları bırakın ya. Bunlar çağ dışı şeyler ya.
Tabii sushi yemeye gelsinler değil mi?
Evet abi. Bu bamya niye var burada? Çok manidar.
<laughs> Şimdi bamya da yapacağım.
Abi benim konuk olduğum programı mı buldunuz bamya yapacak ya?
<laughs> Bamyayı sevmiyor musun?
Bamyayı kim sever Ayumi? Sen konuyu bilmiyorsun tabii şimdi.
Aa. Ya iyi tamam, sen o zaman sushi yemeye devam et.
Bu Türk erkeklerine birine, herhangi birine bamya de bakayım ne yapıyor.
Niye?
Bak.
Bamya.
Ya bamya sevilen bir yemek değil.
Aa.
Vallahi çok tepki...
E çok güzel. Niye tepki gösteriyorsun? Niye?
Ya boyutlarından dolayı. Çok küçük. Doyurmuyor insanı.
Aa. Niye ki?
Vallahi. Çok küçük.
Hı?
Doyurmuyor.
Doyurmuyor.
Kestik.
<laughs> Nasıl ya? Çözemedim. Ay niye? Ay herkes görüyor ya. Sinir oldum. Niye?
Bamya ya işte argoda bir şey ifa- ifade ediyor.
Hı?
Onlara tabii, bana değil. Ben ben direkt bamya olarak, ya bamya sevmediğim için.
Hı.
Çünkü içinde bir sıvısı var ya bunun hani.
Hı. Sen sevmediğin için.
O evet.
Ama görünmeleri başka bir sebepten.
Gülmeleri başka sebep. Onlar başka şey zannediyor. Başka şey dedim zannediyor.
Ha.